Ya. Ne? Uf. Oğlum lan. Saldırıya uğruyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Değişik bir tane ırktan, ismi nedir bilmeyiz. Bak böyle bir şey, human mıdır nedir? People mıdır? <laughs> Doğru bildin. Ben people. Allah! En büyük düşmanımsın sen. Evet, people'lar versus melonlar çekecektin. Ama çekmedin. People'lar versus melonlar çekecektin. Ama çekmedim. Bu yüzden size baskınlar baskın uyguluyoruz. Uyguluyoruz. Bu arada arkadaşlar bunu ben gibi düşünün. Bu ben. Bak yürüyor. Abi bak söz atacağım, bak söz atacağım ha videosunu. Artık çok geç. <laughs> İstediğimi ayarlayabiliyorum. Çünkü oyun oyunu oynayan benim. Sıfır yaptım damage'ini. <laughs> Ulan o zaman ben de yükseltirim. Ne? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ha ha. Ölmeye hazır ol dostum. Bir de Love Berat diye bir YouTuber var. Bunu da o gibi düşünün. Düşünün. Kendisi benim kankam olur. Love Berat. Ulan. Şimdi sen nasıl öldürürsün lan benim kankamı? Neyse gidebiliriz. Dingo ding. Ding ding de ding ding de ding ding. Ulan sen hayırdır lan bütün humanları yok etmeye başladı people'ları. Ne humanı lan? People'ları yok etmeye çalışırsın lan.
Lan. Lan. Dur. Allah, ne oluyor ya? Lan. <laughs> Oyunun şu an oyun şu an oynayan yani kankim ayarladı onu. <laughs> Artık işlemiyor. Ne? <laughs> Abi ben gideyim olur mu? Dur dur, bu kadar çabuk gitme bence. Ben arkandan ağlar bak silah. Silah bak arkandan ağlar. Nasıl abi, arkamdan mı ağlar? Ağlasın abi. Sen silahın olunca. İşte böyle ağlarmış işte silah bak. No no. Seni solduracağım. Aa! Oğlum işte bak. Böyle olmayın ya. Böyle salak olmayın. O sırada başka bir yerde. Şimdi dur, yeni geliştirdiğim silah. Şu çocuğa saldıracağız. Evet, şu çocuğa bak. Cillop gibi durdu orada. Canım çekti öldürmek onu. Onu öldüreceğiz. İnşallah yaramaz çocuklar değildir ha. Bak yaramaz çocuklar olup olmadığını hiç düşünmemiştim ha. <laughs> Lan kıyafetleri de benziyor yaramaz çocuğa ya. Arkadaşlar bu arada acelem olduğu için yaramaz çocukları biliyorsunuzdur. Birisinin serisi Isnox'un çok sevilen bir serisi. Oradan biraz çalabilmiş olabilirim. Ayakkabısını hatırlamadığım için şunu göreceğim. <laughs> Lan inşallah yar... Lan bu yaramaz çocuk. E, ne var yani? <laughs> Şimdi senin üstünde bir tane bir şeyi deneyeceğim. Deneyeceğim. Aa, bu ne? Bu ne? Nerf. Benim gerçek silah kullanmışlığım var lan. Al al. Aa! Hala ölmedim ulan.
Heh, şimdi sık bakayım onu. Tamam. Ay! Lan ben bile bu kadar aptal değilim ya. Bu arada bütün serileri karıştırdım burada. Da mesela bir tane daha YouTuber var. O da böyle melonlar versus pumpkinler diye video çekiyor. Onu da getireceğim. Aa, o ne lan? Bir şey uçuyor yukarıda. O ne lan? Lan tövbe tövbe, bir şey uçuyor yukarıda. O ne? Ay, çekil çocuk. Ay, çekil çocuk. Motorumu alsana. Ne? Titan Apple mı? Lan ne oluyor? Bütün şeyler birbirlerine kayıştı. <laughs> Bu da benim serimden biri şey Blueberry'ler versus şey yaptıydım. Dragon Fruit'ler. Aa, kaç evlat kaç! Lan, Lan benden korkan, lan senden, bunlardan korkan onlar gibi olsun lan. Hı. Hı, bırak onu da. Hı. Şimdi ne olacak? Bak evlat, cidden burası çok tehlikeli bir yer. Kaçmalısın. Ya hayır. Allah Allah. Benim gerçek silah kullanıp bütün Melonistan'ı ele geçirmişliğim var. Evlat. Burası, burayı geçersin bak. Git diyorum sana. Ya üf. Bunu sen istedin ulan. Hı, sen istedin. Aa, o ne? Aa, bayılacağım. Bu ne lan? Bak şu. Öğrendin mi şimdi? Allah Allah. Şimdi ne kadar tehlikeli olduğunu daha iyi anlamışsındır umarım. <laughs> Bir tane melon buldum. Aha, göt melon. Ay, elim acıdı. <laughs> Ufak elim. Neyse dur. Yegurt baş. Ay, yegurt değil. Yiyeceğim başalım da. Yegurt istemiyorum. Beni büyütüyor. <laughs> Tamam, şimdi bütün dünyayı yok edeceğiz.
Bütün dünyayı yok edeceğim ulan. Lan belim açılmış. Lan belimi de düzeltecek vakit yok gerçi ya. Hmm. Ulan patron nerede söyle. Çabuk söyle, patronun nerede? Benim patronum yok ki. Aa! Oğlum size patronum. Amogus. Amogus. Lan bunun dişleri var, katil Amogus. Allahu Ekber, Allahu Ekber, bu katil Amogus. Amogus. Video. Ne ne? Bütün dünyayı yok edeceğim. Değil mi kardeşim? Değil mi kardeşim? Bütün dünyayı yok edeceğiz biz seninle. Evet. Evet. Lan beni de unuttunuz. Biz üçüzüz ya. Ha doğru. Ay, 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 ay. Tamam. Şimdi saldırı. Oy. Sen silahlısın. Sen saldır. Titan'ları yok edelim önce be, bence. Titan'ları yok edeyim. İki tanesi zaten yok oldu. Uf, ben parazitim. Aynen bak, çok parazitsin. Ben yok olmadım. Beni yok olmuş sanmayın yani. Ha ha ha. Hatta patlatarak geri döndük. Ulan. Gel lan buraya. What? Çekirdeğine ulaştı. Wow. Aha. Ay. Ay. Yeah, yeah, yeah. Şimdi ayaklarına ulaştı. Hey. Ulan. Ulan. Aa! Lan sen hayırdır benim kardeşimi yok edersin. Aa!
Kardeşim iyi misin? Emoç iyi misin? Emoç'tu değil mi onun adı da?
Allah'a emanet.
Evet.
Dua edin.
Emoç iyi misin? Lan beynini patlatmış bunun. Emoç cevap ver. Ama deyip durma. Ulan yok oldun. Allah bu ne? Aa, çok acıydı. Çekil kardeşim. Allah. <laughs> Abi kafam böyle kaldı benim. Dur lan dönüyorum. Heh. Gel lan buraya. Oo! Ulan sen bizden de manyak mısın? Evet arkadaşlar, bu böyle bir bölümdü. Daha neler yaşayacağız bakalım bu bölümde neler.